İnsanların elleriyle değil, göklerin kalemiyle yazılan hikayeler vardır. Ruhlar yıllar ve mesafeler boyunca birbirlerini ararken, kader bir buluşma hazırlarken, melekler buna tanık olurlar. Onlar, ilk kez karşılaştığınız anda, cennetin ışığının titrediğini söylerler, sanki uzun zamandır açığa çıkmasını bekledikleri bir sır açığa çıkmış gibi. Melekler der ki, karşılaşmanız tesadüf değildi. Gözleriniz birbirini bulmadan çok önce, kaderinizin ipliklerine dokunmuştu. Bu bir parlama gibiydi, sonsuzluğun nefesi gibiydi. İki kalp aynı ritmi duydu. Melekler diyor ki, o anda gökyüzü gülümsüyordu. Her adım, her ayrıntı sanki evrenin kendisi yolu hazırlıyordu. O yer, o saat, etrafındaki sessizlik ve başlangıç olan o kelime hepsi birer lütuftu. Melekler diyor ki, nasıl tanıştığınız, sadece zaman veya koşulların bir meselesi değil. Bu, Tanrı'nın gizli dualarınızı duyup, onları insan suretinde bir cevapla birleştirmeye karar verdiği hikayesi. Ve bugün, geriye baktığınızda, hiçbir şeyin tesadüf olmadığını anlıyorsunuz. Yollarınız, tek bir nehir olmak için birleşti. Bakışlarınız karşılaştı. Ruhunuz tanıdık bir şeyi tanıdı. Melekler diyor ki, unutmayın, bu karşılaşma son değil, başlangıç. Göklerin tasarladığı şey, gökler tarafından korunacaktır. Ve ne kadar çok sınav olursa olsun, ilk karşılaşmanın ışığı her zaman içinizde yanacak, sevginin yukarıdan gelen bir armağan olduğunun işareti olarak. Melekler diyor ki, bu karşılaşma sadece zamanın bir dokunuşu değildi. Cennetin kapılarının açılmasıydı. Kalpleriniz birbirini tanıdığı anda, sonsuzluktan bir ışık indi ve melekler sizi korumakla görevlendirildi. Her zorluğu gücün bir işareti, her acıyı mutluluğa giden bir basamak haline getirerek, tüm sınavları birlikte geçebilmeniz için adımlarınızı çevrelediler. Melekler diyor ki, cennetin anahtarları vardır ve bunlardan biri, yollarınız kesiştiği anda çevrildi. Bu anahtar, hikayenizin yazıldığı kitabı açtı, yukarıdan gelen planı gerçekleştirmek için bir araya gelmesi gereken iki ruhun hikayesini. Bugün ellerinizde sandığınızdan daha fazlası var. Çünkü sizin karşılaşmanızla Tanrı bir bereket akışı başlattı. İki kişi gök tarafından birleştirildiğinde ışık çoğalır, mutluluk kaynakları açılır. Göksel armağanlar birbiri ardına gelmeye başlar. Dinleyin. Melekler size hazinelerini getiriyorlar. Biri, yolu ayırt etmeniz ve kendinizi kaybetmemeniz için bilgelik anahtarı. Diğeri, soğuk zamanlarda bile kalbinizin yanması için sevgi anahtarı. Üçüncüsü, göklerin birleştirdiği şeyi hiçbir şeyin ayıramaması için güç anahtarı. Ve bir diğeri, yoksulluk içinde değil, bolluk içinde yaşamanız için refah anahtarı. Onlar diyorlar ki, korkma, bu karşılaşma sonsuzdur. Bu aşk korunmaktadır. Bu hikaye göklerin mührüdür. Ve eğer bunu yüreğinle kabul edersen, eğer inancını korursan, melekler daha önce kapalı olan kapıları açacaklar. Senin bile bilmediğin engelleri kaldıracaklar. Sizi, her yeni günün bir teyit olacağı yere götürecekler.
Mucize, siz karşılaştığınızda gerçekleşti. Öyleyse göklerle birlikte ilan edin. Bizim karşılaşmamız tesadüf değil, ebedi bir cevap. Bizim aşkımız tesadüfi bir duygu değil, bir armağan. Bizim hikayemiz insani değil, ilahi. Ve bu gerçeğin ışığı, asla sönmeyecek bir ateş gibi, daima kalplerinizde parlasın. Şükran duası. Cennetteki babamız, yollarımızın kesiştiği o an için sana şükrediyorum. Biliyorum ki bu tesadüf değildi. Bu senin kararın, senin kutsal zamanın ve dualarımızı işiten senin sevgin idi. Yolumuzu açan, engelleri kaldıran ve bizi birbirimize götüren melekler için sana şükrediyorum. Her bir işaret, her bir ayrıntı, kalplerimizin uzun zamandır kayıp ama yeniden bulunan ruhlar gibi birbirini tanıması için teşekkür ederim. Bugün ilan ediyorum. Buluşmamız gökler tarafından kutsanmış, aşkımız melekler tarafından korunuyor. Hikayemiz sonsuzluğa yazılmış. Hiçbir karanlık, senin birleştirdiğin şeyi yok edemesin. Hiçbir korku, bize verdiğin ışığı elimizden alamaz. Tanrım, birlikte geçirdiğimiz günleri kutsa. Sözlerimizi teselli kaynağı, ellerimizi iyilik aracı, kalplerimizi ise senin sevginin yaşadığı tapınak yap. Her adımımız meleklerin koruması altında olsun. Her yolumuz ışığa giden yol olsun. Yanımda tesadüfen bir insan değil, gökten gelen bir cevap, senin lütfun olan bir armağan olduğu için sana şükrediyorum. Ve inanıyorum ki, içimizde başlattığın her şeyi mükemmelliğe ulaştıracaksın. Amin. Baba, sadece yollarımızı değil, kaderlerimizi de birleştirdiğin için sana şükranlarımı sunuyorum. Bu karşılaşma sayesinde, planlarının insan düşüncelerinin ötesinde olduğunu ve cevaplarının en ihtiyaç duyulduğu anda geldiğini gösterdiğin için sana teşekkür ederim. Tanrım, günlerimizin ışıkla dolu olması için dua ediyorum. Her yeni şafak, bize senin çocukların olduğumuzu ve tarihimizin senin büyük planının bir parçası olduğunu hatırlatsın. Gün batımları barış getirsin ve gece bile aydınlık olsun. Çünkü melekler bizi koruyor. Rica ediyorum. Evimizin üzerine göksel koruma koy. Duvarlar senin varlığınla dolsun. Kapılar bereket için açılsın ve pencereler senin ışığın için şeffaf olsun. Evimiz meleklerin sevinçle geldiği ve senin ihtişamının her gün yaşadığı bir yer olsun. Ellerimizin dokunduğu her şey bereketli olsun. Söylediğimiz sözler hayat ve ilham versin. Gözlerimiz her zaman birbirimizde senin armağanını görsün. Kalplerimiz ise sönmeyen aşk ateşini hissetsin. Baba, önümüzde yürüyen ve yolumuzdaki taşları kaldıran melekler için sana şükrediyorum. Sağ ve solumuzda durup zor zamanlarda bizi koruyan melekler için, kanatlarında neşe, bolluk, şifa ve umut taşıyan melekler için, toplantımızın senin sadakatinin bir kanıtı olduğunu ilan ediyorum. Sevgimizin büyüyeceğini, güçleneceğini ve sonsuza kadar kalacak meyveler vereceğini ilan ediyorum. Bizim, senin sözünle onaylanmış ve göksel güçler tarafından korunan, yıkılması imkansız bir birlik olduğumuzu ilan ediyorum. Ve bugün şunu temin ederim.
Adımlarımız ışık adımları olacak. Yolumuz bereketli bir yol olacak. Seslerimiz sana şükran şarkısı olarak uyum içinde yankılanacak. Tanrım, bu mucizevi karşılaşma için sana teşekkür ederim. Bizi sevginin tanıkları yaptığın için teşekkür ederim. Hikayemizi, göklerin yeryüzünde imkansız görünen şeyleri birleştirdiğinin bir örneği haline getirdiğin için teşekkür ederim. Amin.